Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Sekbol oynuyoruz. Şak şak. Sekbol oynuyoruz. Şak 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 şaka biraz geç yaptım. Her neyse arkadaşlar, bu videoya like atıp kanalıma da abone olsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. O halde bu da yapmadan videomuza başlayalım. Evet. Siz benden sekbol beklemiş olabilirsiniz ama sekbol çekmeyeceğim. Her neyse. Her neyse arkadaşlar. Bu arada ay sekbol diyorum. Fall Guys, Fall Guys. Evet, bu arada Sekbol'ü ilk çekişim bu. Bu kanalda ilk defa Sekbol çekiyorum. Hep bir Minecraft serisi yapmıştım ya. O seride ben demiştim bir gün Sekbol videosu atacağım diye. Atıyorum işte ama kaç ay önce. Hatta yıl bile geçmiş olabilir ama bayağı önce. Çok yani. Her neyse. Şimdi arkadaşlar hızlıca şöyle birinci dünya diyelim. Evet. Evet arkadaşlar, bugün Sekbol oynuyoruz. Hemen şöyle enter diyelim. Sırayla gideceğiz arkadaşlar. Evet, sırayla gideceğiz. Bu arada her gün Sekbol çekmeyeceğim. Arada bir Fall Guys videosu da gelecek. Fall Guys'ı ben bir seri yaptım. Evet, başlayalım. İlk bölüm bu. Evet, bu biziz. Şu an hiçbir kostüm yok. Ben zaten bunu da biliyordum. Hızlıca geçeceğim. Ama hiç PlayStation 5'te oynamamıştım mesela. Bu arada bugün çok mutluyum. Bugün cuma çünkü. Okuldan da geldim. Çok mutluyum abi. Bugün keyfimi hiçbir şey bozamaz. Yani. Yarın da kankamla buluşacağım. Yani çok mutluyum. Evet. Oha oğlum, nasıl adam. La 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 la. Bu arada arkadaşlar bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Şu an izlediğinizde belki cuma olmayabilir. Cumartesi, pazar falan olabilir. Belki başka bir günde olabilir. Biraz videoda da editlemeyi çok yani üşeniyorum da. Birazcık da uzun sürüyor. O yüzden yani size önceden çekilmiş videoda da izletiyorum. Mesela şu Fall Guys videomu ben öbür hafta çektim. Evet. Her neyse. Ba.
Birazcık oynamayı oynamayı unutmuşum bu arada. Sekbol'ü arkadaşlar, Sekbol bir de güzel olan yanlarından biri de Türkçe. Yani, evet. Belki de arkadaşlar şöyle bir düşüncem var, tabii böyle de olmayabilir. Belki de Sekbol'ü yapan Türk biridir. Yani Türk bir oyun yapımcısıdır. Evet. Ha, şöyle. No. Ben biraz yavaş olduğumu kabul etmek zorundayım. Ha, neyse. Hızlıca gidelim şuradan. Evet. Bu da ne yapıyor? Şimdi bu çiçekler de bizi karşıdan karşıya fırlatıyor. Evet. Hızlıca. Ben önceden bu oyunu çok oynamıştım. O yüzden buraları hep biliyorum. Bunları toplayınca da oyun ödül veriyor. Ben niye onu oraya yaptım? Ya bir dakika ya ben. Şunu da atalım şöyle. Ben puanları toplamak için geliyorum da çok da önemli değil. Aşağıda bir şey var mı? Yok, bir dakika. Ha, aşağıda zıplama şeyi var. Okey. Sen gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel bakayım sen. Koş. Şu an bu arada oyunu şeyden başlattığım için. Evet. Allah'ım. Evet. Bu arada ne zaman bitecek? Bu tur bu arada. Ne zaman biteceğini ben de bilmiyorum. Her neyse. Hemen çekelim. Abi direkt puanları almadan gideyim ya da ya. Niye uğraşıyorsam? Puanları almadan gideyim dedim. Yani siyah da toplayalım ya. Ödül falan veriyor oyun. Evet. Bunlar Baba Pro'ların işidir. Zıplayamadım. Tamam. Ha, finaldeyiz. Tamam, alalım.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Arkadaşlar bununla yeni böyle dünyalar açıyoruz.
Ionosferden gelen saf yaratıcı enerjiyle dolu.
Oraya ulaşmak için bunlardan daha çok toplamalısın.
Allah'ım çok gerçekçi.
Sizi durdurmak için buradasın, değil mi?
Evet. Bizim düşmanımız ama da şu şey. Bizim arkadaşlarımızı oyun başında göstermedim ama bizim arkadaşlarımızı bu piç, affedersiniz, arkadaşlarımız kaçırdı. Onu öldüreceğiz. Evet, öldüreceğiz.
Kapatmak için kullanıyor. Neyse ki o fena şeye karşı koyabileceğim.
Tamam, geçelim buraları. Zaten birazdan bitiyor oyun. Tamam, tamamlandı. Hızlandıralım. Hadi. Kardeşim hızlanır mısın? Ha, tamam. Tamam, bende var zaten bu. Ama olsun, bir tane de yedek aldık. Tamam. Diğer kupaları zaten topladık biz. Evet. Şimdi o bayağı bir paramız var. Şimdi bir şuradan skin yapalım kendimize. Karakterimi sıfırlamıştım da ben. Şimdi, aa! Şunları bu arada geçen videoda. Bunları ben oyunda görmedim bu arada ya. Bunu da şöyle hemen. Bu da kovboy evladı gibi oldu. Çiçek. Bu ne? Ana! Aa, top toplayıcı. Ben niye bunu gardırobumda saklıyorsam görmedim. Yalnız bu çok göz alıyor ya. Başka. Güzel yok. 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 Tamam, bu olsun. Tamam. Ben çıkalım dükkandan. Evet. Yeni skinimiz hazır. Hadi diğer bölümümüze geçelim. Evet. Top toplayıcı. Buradan bu oyunu yapan Sekbol yetkililerine sesleniyorum. Allah rızası için Ronaldo'nun kostümünü getirin lütfen. Bakın lütfen. Sitenize bağış yapalım. Lütfen Ronaldo'nun şeyini getirin. Düşünsenize bu şeyimi duyuyorlarmış ama inatla Messi'yi getiriyorlarmış. Bu top toplayıcı olduğunu nereden anlıyorum? Arkasında top var çünkü. Yani uydurmuyorum. Arkadaşlar asıl şey burada başlıyor şimdi.
Asıl zorluk burada başlıyor. İlk falan da. İlk bölüm bayağı zor. Ben tabii bu oyuna ilk başladığımda da bayağı zorlanmıştım. 2-3 kere oynamak zorunda kalmıştım. Çünkü geçememiştim. Evet. Yan görevlere girmeme gerek var mı? Bence yok. Onlardan zaten puan aldık yeterince. Canım tavuk döner çekti. Bu kaçıncı var mı bizde? Varmış, tamam. Arkadaşlar canım tavuk döner çekti ya. Ama yememem lazım. Spor. Hadi. Neyse. Neden çekti bilmiyorum. Bugün arkadaşlar sınıfta bir tavuk döner diyorlar, bir sucuklu tost diyorlar. Sınıfı aşırı kokutmuşlar. Gelmiş bir de camı açtırmıyorlar. Burada kusacağız. Gitsinler dışarıda yesinler ya, bizim de canımız var. Ölüyordum sınıfta. Ya neyse. Hızlıca. Hadi sana bay bay canım. Ya. Abi atlayacağım diye şov yaptım. Atlayamadım be. Hoppa. Hadi. Siz kime vuruyorsunuz ha? Kime vuruyorsunuz? Hadi bakalım şimdi. Şunu alalım. Gerekli zaten malum. Çok gerekli. Aşırı gerekli. Hadi bakalım. Şunları da alalım. Bunların içinden keşke su baloncuğu çıksa. Diğer tarafta var, onun bize de kalmadı. Hayır ya. Abi hayır ya. En sevmediğim. Tamam. Evet. Tamam, canavarlığı sıfırladık. Gelsin çiçeğimiz. Bu arada arkadaşlar neyse ne diyeceğim. Bir de arkadaşlar bu oyunda canınızı sonsuz yapabiliyorsunuz. Evet, yanlış anlamadınız. Canınızı sonsuz yapabiliyorsunuz. Yani öldüğünüzde canınız gitmiyor. Ama ben hikaye modunda, mesela ben bu oyunu hikaye modunda oynuyorum şu an. O yüzden Şey sonsuz can olamıyor. Sadece parkurlarda sonsuz can olabiliyor. Normal oyunlarda da sonsuz can olabiliyor da. Çünkü bu hikaye modu. Şu an normalde değilim. Yani hikaye modunda çok bir fark yok da. Öylesine yapmışlar. Hadi sen orada sinirini at. Stres çark gibi dönüyor. Abi yanıma geliyor. Biraz mantıksız bir şey düşün valla. Evet. Oy. Fıcı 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 fıcı. Fıcı fıcı. Gelme. Hadi canım sen aşağı. Eğlenceli bu arada bu oyun. Bu yerdekiler ne? Ben gördüğümde yok. Evet. Hızlıca kıralım. Evet. O. Evet. Hemen futbol topu gibi de yuvarlandık. Evet. İlk bölümü yaptık. Geç. Tamam. Bu bizde vardı zaten. Var mıydı? Bir dakika. Yok. Yok. Vardı vardı tamam. Vardı. Biraz şüphelendim. Evet. Şimdi şu çaydanlığa girmemize gerek var mı bilmiyorum ama yeterince param var. Hızlıca enter diyelim. Evet. Bu oyunu ben daha önceden ilk yüklediğimde ne bulan demiştim. Bir de arkadaşlar bunun şeyi var. İkincisi var. Ay ne ikincisi? 3 3. Üçüncüsü var. O da apayrı bir şey. Onda da arkadaşlar bunun gibi macera değil. Farklı o da. Onda böyle bir sürü karakter var. Kuştan tut şişko adama kadar. Üçüncüsü daha eğlenceli. İkincisi de arkadaşlar şey şöyle neyse. Şöyle böyle Super Mario gibi. Super Mario gibi oldu işte. Yani böyle eğlenceli değil. Yine buna benzer ama böyle değil. Super Mario gibi. İşte öyle diyeyim. Yandan. Yandan. Her neyse. Ama o PlayStation'da yok. O yüzden. Bir tek bilgisayarda oynanıyor.
Lo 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 hoppa. Bir de arkadaşlar benim merak ettiğim bir şey var. Oyunun dördüncüsü ne zaman çıkacak diye çok merak ediyorum. Tamam. Evet. Dördüncüsü ama çıkmayabilir belki. Bilmiyorum yani. Ben niye haber spikeri gibi konuştum? Evet. Bu da hepsini toplamışız. Ne? Hayır. Öf, işte bu da sıkıcık. Hoppa. Kus sen. Sen kus. Tamam, bunu da kapattık. Evet. Hızlıca buradan gidelim. Onun çok detaylarına bakamıyorum. Neyse. Hoppa. Lan hayır hayır hayır. Yapma yapma. Sen yapma senin bir. Tövbe tövbe. Niye tekte ölmesi gerekiyordu da? Hah. Sürpriz yumurta gibi geldi. Yalnız benim boyum yetmiyor abi buraya. Buraya benim boyum yetmiyor. Buraya benim boyum yetmiyor. Hadi bakayım. Ya sürpriz yumurta gibi koyuyor ya. Hayır. Bir dakika. Tamam. Hızlıca. Hoppa. Şimdi siyah rengi alalım. Bu renkler de arkadaşlar kostümümüzü, mesela karakterimizi renklendiriyor. Evet. Bunu da ben misafir çocuğundan öğrendim. Sakın. Allah Allah dedi genç Osman. Lan sen kime vuruyorsun ha? Evet, hızlıca puanlarımızı aldık. Gidelim şöyle. Ya. Ya çok saçma düştü ya. Abi çok saçma düşmedi mi? Ya. Abi iki canımız kaldı ya. Abi hayır hayır tamam. İşte bu. Tamam. Tamamladık mı işi?
Tamam, bitti. Hızlandıralım. Ah be. Neyse, bir şey olmaz. Tamam, şimdi dünya haritasına dönelim. Şeye kaç bölüm kalmış? Bir dakika. Şuraya o da varmış be. Ben niye şey yapmışım ki? Ha neyse arkadaşlar, şunu da oynayalım. Şunu oynayalım. Tamam mı? Ondan sonra şunu zaten oynayamıyoruz. Bu iki kişilik. Ha neyse, bunu oynayalım. O zaman hadi bakalım. Bunu oynayalım ve videoyu bitirelim. La la la. Bu da iki su baloncuğu toplamışım. Su. Bak bundan arkadaşlar bu şeyler var. Bu canavarlar. Bu da 5 tane anahtarı topluyoruz. Hem de bu canavarlarla mücadele ediyoruz. Bu da bayağı iyi. Abi de şunlarla. Hoppa. Aklıma şu Brawl Stars videosu var ya. 5 yaşındaki kuzenim kendisini Brawl Stars'ta Baba Pro sanıyor. O video geldi aklıma. Evet. Bir tanesini burada şey yaptık. Tamam. 5 tane toplayacağız şimdi. Hayır hayır. Burada net bir şey var. Bu da anahtarların yerine. Tamam. Nerede? Tepede. Okey. Bir dakika. Bu acaba iki kişilik mi? Sadece soruyorum. İki kişilik. Bir dakika. Zıplama butonu gibi bir şey bununla mı yapacağız? Bu yapamadım. Ha, bu da buton mu aldı? Tabii ya. Unutmuşum. Ben de diyorum nasıl çıkayım odaya. Allah'ım ne kadar baba proyum ya. Sadece bir şey yaptım diye kendimi baba pro. Evet. Ha, yedi. Evet, yiyince de büyüyor. Bunu Patlatamıyor. Aa, bu vallahi patlattı. Buraya şimdi herkes edit yapacak. Canavar Pro. Hop. İşte bu. Evet, üçü de topladık. Hemen şuraya takalım. Hemen şuraya takalım. 3. 2 tane kaldı şimdi. Evet. Arkadaşlar. Checkpoint'e gelince canım oluyor. Evet. Diğer anahtar ne? Aralıktan geçemiyor muyuz? Ama ben bu oyunun mantığını ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Ben bu oyunun mantığını gerçekten anlamadım. Normalde bizim karakterin o aralıktan geçmesi gerekiyordu. Ben hayatımda böyle bir saçmalık görmedim. Oba. Lan hava diye çıkartıyor bir de ya. Yedi. Ya beni yedi şimdi de ya. Yiyince bu arada bir şey olmuyor. Sadece sıkışıyorsunuz. Ona göre. Tamam, su baloncuğunu ben bunu almış mıyım? Almış mıyım? Almışım ya. Kardeşim helikopter. Evet. Diğeri nerede olabilir? Sen bu oyunu oynadıysan niye bilmiyorsun deme. Kardeşim müziği koymuşsunuz hadi be. Bir tane kaldı. Son bir. Son bir. Allah'ım son. Şurada bir şey daha var. Zaten vardı. Burada. Paratoner çağıramıyor muyuz? Çağıramıyoruz. Bunun içinde mi? Ya bunun içinde niye olsun? Çığlık mı geldi? Nerede olabilir ya? Abi hiç aklıma da gelmiyor. Nerede olabilir? Nerede olabilir?
Arkadaşlar ben anahtarın yerini bulup yeniden geliyorum. Arkadaşlar şey yaptım. Şuradaymış. Şu kutudaymış. Evet. 5'e 5. Tamam. İlk saatleri boşuna alıyormuşuz. Diğer tarafa gitmeyi unutmuşuz. Hepinizden özür diliyorum. Neredeyse o zaman 5'te 5 yaptığımıza göre anahtarı da takalım. Evet. Hepsi. Açıl susam açıl. Evet. Koş. Ne oluyor? He, buradan tamamlıyoruz. Hoppa. Hemen koşalım. Tamam. Hadi. Ah be, neyse. Evet, şimdi ne oluyor?
Örgü şövalye.
Benim oyuncağım. Yani
Sen Ayabesfer'in örgü şövalyelerine indirip söyle.
sesi açayım mı? Dışarıda arkadaşlar inşaat çalışması var.
Yerini koruyucuları. Yani bir örgü şövalyenin görevi bu dünyayı Vex gibi tehditlere karşı savunmaktır.
Sağ ol hocam ya. Evet. Sağ olun.
Kabus ve korkudan
Abi o Vex'in oyuncağını hangi oyuncakçıdan aldın acaba?
kuvvetini avucunun içinde tutan, dokunduğu her şeyi yozlaştıran alçak bir yaratık.
Arkadaşlar. O. Alçak.
Sanat dünyanın yeni koruyucuya ihtiyacı var. Kumaşı düzgün olan birine yani. Mesela senin gibi.
Tamam. Bize hediye etti.
Yani tek sen değilsin.
Ya sen bu arada ya bu Vex'ci çıkarsa?
Hayır, daha pek çok farklı sanat dünya var.
Çünkü Vex oyuncağında kendi oyuncağım kendimde.
Mesleği örgü şövalye sırasını bekliyor. Eğer istersen sana yardıma gelmeleri için çağırabilirsin.
Belki bu ilerleyen bölümlerde Vex'ci çıkabilir.
Onları sana benzeyen arkadaşların olarak düşün. Her şeyden önemlisi de Vex'i durdurman gerek.
Evet, zaten bizim görevimiz o.
Altın dağın için buradan o şeyleri toplamasına izin veremeyiz.
Max'i durdurmayacaksak kimi durduracağız? Messi'yi mi durduracağız?
Her şey bu dağın zirvesinde ilişkimize başlayacak.
Ben buradan sesleniyordum. Bir de bu oyunun Messi'yi durdurma versiyonu var mı acaba? Bir de onu yapabilir misiniz? Benim de ne çok isteğim varmış be. Evet, şimdi her neyse o zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer Sekbol'ün devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Her neyse arkadaşlar. O zaman benden de bugünlük bu kadar. Haydi görüşürüz. Bay bay.